Yunus 107 Kırık Meal. Ve iyyemses, eğer dokunduracak olsa kime, ke, sana, kim, Allahu Allah neyi, bi zurrin bir zararı, fela kaşife açacak kimse yoktur neyi, lehu onu, illahu ancak o vardır. Ve yurid eğer murat ederse kime, ke, sana neyi, bi hayrin bir hayrı ulaştırmayı, fela radde geri çevirebilecek hiçbir kimse yoktur neyi, li fazlihi onun fazlını, yusibu ulaştırır neyi, bihi onu, kime, men o kimseye ki yeşâ'u diliyor kimden, min ibadihi kullarından, ve huve ancak o kimdir? El gafuru gafurdur, daha kimdir? El rahimu rahimdir. Ve in yemseskellahu bi zurrin fela kashife lehu illa hu. Ve in yuridke bi hayrin fela radde li fazlihi yusibu bihi men yeşâ'u min ibadihi ve huvel gafurur rahim. Allah sana hastalık ve fakirlik gibi bir zarar dokunduracak olursa onu kendisinden başka giderip açacak yoktur. Ama o sana sıhhat ve zenginlik gibi bir hayır ulaştırmayı murat ederse dilediği iyilikler dahil onun fazlını geri çevirebilecek kimse de yoktur. O lütfunu kullarından dilediğine ulaştırır. Belaları, günahlara kefaret yapan Gafur da kullarına ziyadesiyle acıdığı için afiyetler veren de Rahim de ancak O'dur.